Dine pek inanmayan bir sabun imalatçısı konuşmakta olduğu hocaya, senin anlattığın dinin dünyaya bir faydası yok, insanlığa bir yararı yok. Eğer olsaydı hala bu kadar kötülük ve kötü insan olur muydu der. Hoca da, senin sabunlar da pek işe yaramıyor anlaşılan. Yoksa bu kadar pislik ve kir hala olur muydu? Adam da der ki, iyi de insanlar sabun kullanmıyorsa benim suçum ne? Hoca da tabii ki taşı gediğine koyuverir. Peki insanlar dinin emirlerini uygulamıyorsa dinin suçu ne? İşte sevgili dostlar, hepimiz dinin gerekliliklerini yerine getirsek, dinin emir ve yasaklarını uygulasak dünya çok daha güzel bir yer olur. Hepinize hayırlı iftarlar. Allah tutmuş olduğumuz oruçları kabul etsin. Yarınımız bugünümüzden daha hayırlı olsun.
Allah adın zikredelim evvela, vacip oldur cümle işte her kula. Allah adın her kim ol evvelana, her işi asan eder Allah ona. Allah adı olsa her işin önü, hergize biter olmaya anın sonu. Her nefeste Allah adın di müdam, Allah adıyla olur her iş tamam. Bir kez Allah dese aşk ile lisan, dökülür cümle günah misli hazan. İsmi pakin pak olur zikreyleyen, her murada erişir Allah diyen. Aşk ile gelimdi Allah diyelim, derd ile gözyaş ile ah edelim.
Ola kim rahmet kıla ol padişah, ol kerimu, ol rahimu, ol ilah. Birdir ol birliğine şok çek yoktur. Gerçi yanlış söyleyenler çoktur. Cümle alem yok iken ol var idi. Yaratılmıştan gani cebbar idi.